Evet, geldik cümle ögelerinde pekiştirme testi beşe. Bununla beraber iyice konuyu pekiştireceğiz. Ama ek ödev olarak da Çap soru bankamız, Edebiyat soru bankamızın beş ve altıncı testlerini de çözmeyi unutma. Bu parçadaki numaralı cümlenin hangisinde birden fazla yüklem kullanılmıştır? Yusuf Koca Öküz'ü üç gündür aramadık yer bırakmamıştı. Şimdi aramadık yer, bu burada yüklem değil, bu senin kafanı karıştırmasın. Bırakmamıştı yüklem, tek yüklem var. İlk aklına gelen onun bir ziyane, e, ziyana girip yol, kolcular tarafından götürülüp tokata kapatılması olmuştu. Bir tane var. Fakat elin ekilmiş tarlasını ziyana girmek koca öküzün adeti değildi. Bir tane var. Bütün beraber yaşadıkları uzun senelerde Yusuf ve koca öküz haram mal yememişti. Bir tane var. Yusuf üç gündür köyüne yakın çiftleri dağ bayırı dolaşmış. Virgül. Önüne gelene koca öküzü sormuştu. Bak, dolaşmış ve sormuştu. Bunlar birer yüklemdir. O halde cevabımızın ne olması lazım? Edirne olması lazım. Hangisinde cümlenin öğesi olmayan bir ara söz veya ara cümle kullanılmıştır diyor. Biliyorsun ara sözler şöyleydi. Yüklem, şey pardon, virgül, sonra şöyle devam ediyor. Şu arada kalan kısma biz ne diyorduk? Ara söz diyor idik. Genelde bir öğeyi açıklıyordu. Bak, Bilge Karasu, Troya'da Ölüm Vardı adlı hikayenin sahibi eser vermeye devam ediyor. Bak, Bilge Karasu, Bilge Karasu kimmiş? Troya'da Ölüm Vardı adlı hikayenin sahibi. Burada özneyi açıklamış oldu. Sanatçı son döneminde yazdığı eserlerinde kahramanlarını kadınlarından seçtiği eserlerde, bak eserlerinde, bu eserler neymiş? Kahramanları kadınların seçtiği eserlerde, burada yine ara söz dolaylı tümleci ne yaptı? Açıkladı. Bazı aydınlar Kurtuluş Savaşı yıllarında o sıkıntılı dönemlerde, bak Kurtuluş Savaşı yıllarını nasıl tanımladı? O sıkıntılı dönem olarak tanımladı. Burada da ara söz açıklayıcı olarak kullanıldı. Ressam, siz de bilirsiniz ve hatırlarsınız. Bak şimdi burada ressam özne. Şu aradaki kısım ara söz. Siz de bilirsiniz ve hatırlarsınız ama o ressamı açıklamıyor değil mi? Arada kendi yorumunu katmış. İşte biz bu tip ara sözlere cümlenin herhangi bir ögesi olmayan ara söz deriz. Cevabımız Denizli olur. Öğeleri ayırmada bir yanlışlık yapılmıştır diyor. Kahvede o gelmeden önce konuşmalar oluyorken o girince herkes susmuştu. Susmuştu yüklem. Kim? Herkes nerede susmuştu? Kahvede o gelmeden önce konuşmalar oluyorken kahvede susmuştu. Ne zaman? Evet, burada bir sıkıntı yok gibi. Günün birinde gökyüzünde güz mevsiminde artık esmer lekeler göremeyeceksiniz. Günün birinde gökyüzünde güz mevsiminde artık ayrı ayrı zarf tümleci esmer lekeler nesne göremeyeceksiniz. Tamam, burada da sıkıntı yok. Sabahattin Ali'nin Sırça Köşk adlı hikayesi özne. Yazarın en beğenilmiş ve en çok okumuş yapıtlarıdır. Evet, yüklem özne olarak kullanılmış. Bu da doğru. Çağdaş Türk hikayeciliğinin önde gelen hikayecilerinin, bak şimdi şuraya dikkat. Hikayecilerinin en önemlisi Tarık Buğra. Bak bir kere hikayecilerin en önemlisi bu bir tamlama grubudur. Tamlamalarda tamlayan ya da tamlanan başka öğelerde olmaz. Bunlar etle tırnak gibidir. Onu unutma. Evet.
Yukarıdaki cümle için sorulabilecek en uygun sorular demiş. Gençliğimde gece gündüz sıkılmadan, usanmadan kitap okumayı huy edinmiştim. Huy edinmiştim, yüklem. Ne zaman huy edinmiştim? Gençliğimde, zarf tümleci. Neyi huy edinmiştim? Gece gündüz sıkılmadan, usanmadan kitap okumayı. Bu ne? Nesne. Ne zaman ve neyi soruları burada uygun sorulardır. Cevap Ceyhan. Geldim şuraya. Hangisinde açık özne yoktur? Açık özne yoksa gizli özne olacak, değil mi? Sen artık işte beğenmiyorsun. Beğenmeyen kim? Sen. Burada zaten açık özne var. Uçmayı öğrenmiş bir çevre yavrusu gibi gözün başka dallarda oluyor. Olan ne? Gözün. Burada da özne var. Bizi misafir edeceğin odayı da unutmamışsındır. Unutmamışsındır yüklem. Kim? Sen. Var mı burada? Sen yok. Öyleyse üç numarada e, şey yok. E, özne yok. O zaman bunu aldık. Bunu sen de seziyor. Sezen kim? Sen. Burada zaten var. Böyle konuşurken sesini titreten şeyde biraz vicdan burkulmasını ve daha çok çaresinin azabını hissetmiyor musun? Sen, sen burada yok. Onun için cevabımız üç ve beş olacak. Geldim altıncı soruya. Bunun öge dizilişi hangisidir demiş. Kahvenin tavanını sallayan ve karşıki tepelerin yuvarlaklığını hissini veren şiddetli bir gök gürültüsü ve birkaç şimşeğin kırbaçladığı yağmur. Oo, buranın tamamı özne. Yeniden zarf tümleci. Devam ediyor yüklem. Yüklem, özne, zarf tümleci olması lazım. Yani özne zarf tümleci yüklem. Tabii ki cevabımız hangisi? Adana. Burada okurken sözcük gruplarına lütfen dikkat et. Fazıl Hüsnü dağlarca ülkeyi ağaca, şairi de yaprağa benzetir. Hmm. Şimdi burada benzetir yüklem. Benzeten kim? Fazıl Hüsnü dağlarca. Bu ne? Özne. Neyi benzetir? Ülkeyi. Bu ne? Nesne. Neye benzetir? Ağaca. Bu ne? Nesne. Ee, yine e, dur bakayım. Ülkeyi benzetir. Pardon, şu dolaylı tümleç. Kimi benzetir? Şairi, nesne. Bu yine nedir? Dolaylı tümleç. O zaman cevap hangisi? Bursa. Evet. Geldim sekizinci soruya. Uf, uzun bir cümle. Birçok defa gördüğü halde hiç içine binmediği bu acayip şey, çıkardığı gürültü ve insanı sersem eden hızıyla, ciğerlere ve beyne dolan sıcak benzin kokusu ile anlaşılmaz bir ürkeklik veriyordu demiş. Evet. Şimdi burada veriyordu yüklem, değil mi? Veren ne? Birçok defa gördüğü halde için içine binmediği bu acayip şey. Şu kısım ne? Özne, değil mi? Şöyle yapalım, biraz daha görünür hale gelsin. Bu kısım özne. Ee, çıkardığı gürültü ve insanı sersem eden hızıyla Zarf tümleci. Ne ile? Ciğerleri ve beynine dolan sıcak beyin su ile. Bu edat tümleci çünkü ne ile sorusuna cevap verdiği için ne veriyordu? Anlaşılmaz bir ürkeklik. Bu da ne? Nesne yani özne. Zarf tümleci, edat tümleci, nesne ve yüklem. Cevabımız Ceyhan. Geldik dokuzuncu soruya. Yukarıdaki numara cümlenin hangilerinde birden fazla yüklem yoktur? Yüzler yabancıydı, gözler yabancıydı. Burada var zaten. Onun geldiği yerdeki insanların yüzleri hiç böyle değildi. Burada yok. Bir tane var. İkiyi bulduk. Onun geldiği yerdeki gözler böyle bakmaz. Gülüşler böyle yabancı soğuk yüzlere buraya sığamazdı. Burada var zaten. Onun geldiği yerde bir kadın vardı. Şu gelen kadınlar karanlık kar değildi. Bak burada da birden fazla yüklem var. Yüreği, gözleri, yüzü ve kaşlarıyla adam bir kurtuluş umuduyla basın geçen göğsün kal. Evet, burada da bir tane var. Dolayısıyla olmayan neydi? Bir iki var, bir de beş var tek cümleli. iki ve beş, yani cevabın ne olması lazım? Ceyhan olması lazım diyor ve cümle öğeleri testlerini de bitirmiş oluyoruz.